Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun aradan sonra yeni bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seed buldum arkadaşlar. Bu seed sayesinde Giant Alex ve onun gibi canavarları görebileceğiz arkadaşlar. Bu videoda onları göreceğiz arkadaşlar. Umarım görmeyiz ama görmek istiyor gibiyim, bilmiyorum. Umarım görmem, fotoğrafını koyarım sağa ya da sola. Umarım görmem, çok korkunçlar. Şöyle arkadaşlar dünyamızı kurduk. Şöyle arkadaşlar seed'imize yazalım şuraya. Giant, pardon, şöyle arkadaşlar, ay yanlış yazdım. 666 böyle yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle dünyamızı oluşturalım. Şöyle arkadaşlar dünyamızı oluşturalım. Arkadaşlar umarım korkunç şeyler çıkmaz. Korkuyorum. Umarım Minecraft'ıma ya da telefonuma bir şey olmaz. Çok korkuyorum ve endişeliyim. Umarım telefona bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, dünyamıza girdik. Evet, böyle gözüküyor. Oha! Öyleydi, bir anda sabah oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sunucumda kimse yok. Sadece ben varım. Babu var. Arkadaşlar şöyle bakalım etrafa. Şu anlık hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şu denizin ilerlerine doğru gidelim. Arkadaşlar sağ üstte Colossal Village yazabilir. Ben dünyalarımı kurduğum zaman üstünde öyle yazıyor. Şöyle ilerleyelim. Uf, korkuyorum ya. Aha! Oha, şansımı seveyim. Köy var lan. Oha, köy. Abicim köy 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 köy. Hemen demirciyi lootlamalıyım lan. Çok güzel. Hemen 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 hemen. Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Köy demirciyi lootlamam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar özür dilerim. Oda baskını yediğim için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Buraya kadar geldim. Çünkü arkadaşlar orada bir türlü köyler sürekli yanıma geliyor. Hemen didiniyor bana. Anlamıyorum ya. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle dümdüz köye. Demirciye doğru koşalım. Run edelim. Run run run. Demirci yok ya. Şöyle evleri lootlamaya çalışalım. Yatak falan varsa alalım.
Oha. Kapı, aman yarabbim, kapıya bak. Neyse şöyle alalım. Hı. Tamam. Bir sıkıntı olmayacak. Şöyle ilerleyelim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar ilerleyelim. Şu anda karşıma bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şöyle ormanda bir tık odun toplayalım arkadaşlar. Şöyle şunu craftlayalım. Ekmek yapalım biraz. Ananı arvadını. Arkadaşlar özür dilerim. Kayıt açmayı unutmuşum ya. Arkadaşlar gittim şuradan saman balyası toplayıp geldim arkadaşlar şuradan. Oradan toplayıp geldim. Özür dilerim. Kayda başlatmayı unutmuşum. Şöyle odun kıralım. Kıralım. Şöyle biraz daha odun biriktirelim kendimize. Şöyle. Arkadaşlar şöyle kıralım. Şurayı da. Evet. Kıralım. Şöyle arkadaşlar kıralım. Şöyle biraz daha kazalım şurayı da. Evet. Şöyle. Arkadaşlar bir anda hava sabah oldu. Lan bu ne? Bu ne? Ananı sikeyim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa! Bir tane daha. Bir tane daha. Her yerdeler. Her yerdeler. Vay vay. Koş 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 koş. Aa! Giant Alex. Arkadaşlar şunun boyuna bakın. Dev gibi. Dev gibi. Ananı satayım. Koş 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 koş. Lütfen koş. Lütfen koş. Oha oha. Tiplere bak. Tiplere bak. Öldüreceğim. Öldürebilir miyim? Gel buraya. Arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz. Hiçbir oyuncu yok. Hiçbir şey yok. Gel buraya. Lan vuruyor. Vuramıyorum. Aa, vurabiliyorum. Gel buraya. Vurmuyorlar. Vurmuyorlar ama çok korkuyorum. Giant Alex'in tipine bakın. Tipine bakın şunun. Oha. Boyutu çok büyük. Kaç. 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 Lütfen kaç. Lütfen kaç. Lütfen kaç. Lütfen kaç. Çabuk çabuk çabuk. Allah. Düşüyorduk lan. Bu ne oğlum? Hava bir anda gece oldu. Oha, hala orada. Hala orada. Oha. Alex. Alex mi lan bu? Hey, kanı var. Alex gülümsüyor lan, bu ne? Tipi çarpık bu. Distorted Alex. Çarpık Alex. Koş. Arkadaşlar onların hepsinin fotoğraflarını koyacağım. Aa, siktir git. Tövbe tövbe tövbe. Koş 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 koş. Her yerde onlar var. Her yerde var. Her yerde var. Her yerde var. Oha arkadaşlar. Çalışacağını tahmin etmemiştim. Çok iyi çalışıyormuş. Şuna bak. Ananı satayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bu ne oğlum, kapı kendiliğinden açıldı. Aa, tiplere bak, tiplere bak. Allah Allah. Tiplere bak. Kırmızı, kırmızı gözlü. Herobrine'e benziyorlar. Atla atla. Allah. Atla kaç, atla kaç. Aa! Tiplere vurmuyorlar ama çok korkunç. Tiplere bak. Yürü gidin lan. Koş yürü gidin. Koş yürü gidin. Koş koş koş. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillah bismillah bismillah. Golem koru bizi. Golem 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 golem. Golem. Golem çabuk bizi koru. Golem. Allahümme Allahümme salli ala seyyidina. Oha! Orada orada orada. Çabuk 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 çabuk. Uyuyor. Allah kalk lan. Kalk, sabah oldu. İt. Lan. Hoş. Ben uyuyacağım. Allahu Ekber ya Rabbim. Ha? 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 Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oyun kasıyor. Oyun kasıyor oyun. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Dur. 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 Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni oyundan attı arkadaşlar. Bu ne oğlum? Oyundan attı beni. Arkadaşlar bu video çekildikten sonra attığım kayıt. Orada öldürdü oyunda beni. Sonra oyundan hemen attı beni arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir daha dener miyim bilmiyorum arkadaşlar. İnanamıyorum arkadaşlar. Giant Helos'u da kırmızı gözlü canavarı da Herobrine mi diyelim bilmiyorum. Arkadaşlar onu gördük. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.